Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, yanımda Yiğit var. Bir de e, Emine var. Üçümüz beraber kupa kasacağız savaş topunda. E, Emine var şu anda yanımda. Yiğit ba- başka bir odada. E, hemen şöyle karakterlerimizi seçelim. Ben Mortis alacağım. Sen Squeak al Emine. Savaşçı önereyim. Stu. Squeak al. Sen de Stu al. Heh, e, arkadaşlar şu anda takımımız gayet iyi. Hazır. Sen de hazır versene.
Unutmuşum.
E, arkadaşlar her gün TikTok videosu gelecek. E, ayrıca bunlar Shorts beta olarak da yayınlanacak. Ee, arkadaşlar bu arada kuzenimle de videolar gelecek. Minecraft videosu da gelecek. Ondan sonra P U B G videosu da gelebilir bugün. Roblox videosu da gelecek. Gelebilir. Ben şunu uuu. Ee, şöyle. Savaş topunda arkadaşlar bu kupa kasma serisi gibi bir şey. Hani bu bir seri ama kupa kasma e, alakalı bir şey. E, bu seride kupa kasacağız Brawl Stars'ta. E, başka videolar da gelecek tabi bunun dışında. İşte bugün mesela dört beş tane TikTok videosu attım. Bugün sabah şey attım. E, bir tane daha video attım. Şeyle ilgili. Kanalla ilgili. Muhammed Yiğit'le V S attık. Ee, bu arada <laughs> berabere bitecek galiba maç. Olamaz. Yedik.
Ağzını açma bence.
Niye?
Dedin yani şey yap, e, berabere bitecek diye. O anda gol attılar ya.
Abi ultim dolmuştu.
<laughs> Nasıl ulti diyor? Yiyeceğiz. Evet yedik. Maç eksi yedik. Olsun. Bu sefer ben sütü alacağım. Yiğit Muhammet Yiğit Mortis alsam. Hayır sen Dynamike alma.
Ne alayım?
Sen de Max al. Tamam hazır. Vur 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 vur. Vur. Adamsın.
Orada Surge saklanmasaydı gidip gol atardım. Ama saklanmış işte.
Olamaz. E, arkadaşlar gol yedik. Hayırlı uğurlu olsun. Vur, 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 vur. Abi canım otuz iki idi.
Attılar galiba ya.
Hii, kurtardık.
Hmm. Ben kurtardım da. Baz beni bir öldürmeye çalışmasa.
Abi yedik.
İyi tamam. Başka bir şey oynasak. Mesela
Ne gibi?
ne bileyim nakavt var.
Evet arkadaşlar nakavta geçiyoruz. Nakavt nakavt. Tamam. Ee, bu haritayı çok seviyorum. Burada ne alınacağını da çok iyi biliyorum. Amber.
On dakika yapacağım ben.
Hayır o. Sen seçme onu.
Ne?
Sen Squeak al.
Ben oynayamıyorum ki.
Squeak. O zaman başka bir şey al. Colette al.
Seçtim bile.
Tamam, Gale iyidir. Hazır.
Yanlışlıkla basalım. Biz
Ortaya gitme, ortaya gitme. Ortaya gidene... Ya! Malsın sen işte. Tabii ki ölürsün. Yiğit de ama. Tamam.
Yiğit diyor ki beni Eme Emz'le hiç kimse durduramaz diyor.
İyi. Öldü.
Öldü.
Ya benim sayemde tabii. Abiniz. Ya gitme mal Yiğit. Körsün lan sen.
Hep bu karakterim ya. Oynayacağım galiba ya.
Senin elinizle herkes durdurur dostum. E şimdi oraya gitti ya. Evet aldık. Hadi şanslı hesap. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
En azından kazandık.
Tekrar oyna.
Ha, doğru. Benim de tekrar oyunu seçeneğim var.
E, arkadaşlar. E,
Yine bir aradayız.
e, tekrar bu şekilde video atacağım. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Olmayanlar varsa kanala abone olsun.
Güle güle.